Rasim Öztekin'in cenaze namazı ne zaman? Usta sanatçı Rasim Öztekin kalp rahatsızlığı nedeniyle tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. 62 yaşında hayata veda eden Öztekin'in bugün öğle vakti Teşvikiye Camii'nde cenaze namazı kılınacak. Son mesaj. Öztekin'in uzun süredir birlikte çalıştığı yapımcı ve yönetmen Birol Güven, Twitter hesabından yaptığı açıklamada usta oyuncunun kendisine attığı son mesajı paylaştı. Güven, "Rasim Öztekin kalp krizi geçirmeden 20 dakika önce bana aşağıdaki mesajı ve şiiri göndermişti. Mekanı cennet olsun" dedi. Biz de büyük usta Rasim Öztekin'i büyük bir saygı ve sevgiyle anıyoruz. Mekanı cennet olsun.